Uğur Okulları olarak uzun Ar-Ge çalışmaları sonunda geliştirdiğimiz Türkiye'nin en kapsamlı online eğitim destek platformu Metodbox'ı velilerimizden dinleyin.
Metodbox sistemiyle birlikte çocuklarımın takibini çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. Eksiklerini görebiliyorum. İhtiyaçları nedir onları anlayabiliyorum. En güzel tarafı da istediğim her an, her yerde, evimde, ofisimde, otobüste, arabamda çocuklarımı takip edebiliyorum. Bir dakikadan az sürede çocuğumla ilgili raporlama sayesinde verilerini görebiliyorum. Özellikle sınav grubu öğrencilerimizin e, hedeflerini koydukları bir bölüm var. Her girdikleri deneme sınavlarında derecelerini buradan takip edip hedeflerine ne kadar yaklaşmışlar onları da görebiliyoruz. Sistem bize her şeyi e, uygun bir şekilde sunuyor, beklentilerimizi karşılıyor.
Merhaba, Ozan Karacalı ben. Oğlum ikinci sınıfta okuyor. E, Metodbox içerik olarak oldukça e, çocuklara faydalı bir e, kaynak. E, onun sayesinde çocuğun öğrenmiş olduğu şeyleri e, biz de takip etme şansımız oluyor. İçindeki videolar e, sayesinde çocuğun okulda okuma ve yazması e, gelişmiş durumda. Ayrıca interaktif e, oyunlar ve seçeneklerle de çocuk öğrendiği konuları daha bir pekiştirme şansı oluyor. Konu soğumadan çocuk oradaki video eğitimiyle yanlış yaptığı sorunun cevabını da niye yanlış yaptığını da öğrenmiş oluyor. Online eğitimde tabii ki insan bir tereddüt yaşıyor. Geçen sene de ikinci sınıf olduğu için geçen sene online eğitime başladı ve ciddi sıkıntı yaşamıştı daha evvel okuduğu okulunda bu konuda. Bu sene Metodbox'la bunu daha kolay çözüyor. Metodbox öğrenciler için olduğu kadar biz veliler için de güzel bir e, dijital rehber.
Bizde başarı sürpriz değil. Yüz yüze eğitime destek olarak geliştirdiğimiz online eğitim platformumuz Metodbox sayesinde öğrencilerimizin de velilerimizin de içi rahat. Uğur Okulları.